Evet, Hayriye Hanım'la size merhaba diyoruz. Hayriyeciğim. Hayriye size selamlarını. <laughs> Bak o da süslü ve dişi bir kadın. Dişi bir kız. Dur aşkım. Niye saçın önüne mi geldi? Heh. Merhabalar, nasılsınız? Gözümü kapattı içeri. Nasıl gidiyor her şey? İyi pazarlar olsun. Keyfiniz nasıl? İyi misiniz? Hayriye ile size merhaba diyoruz. Gözünü açalım, dur. Dur. Oh, evet çıkarttık. Nasılsınız? İyi misiniz? Rıfkı da yarın gelecek. Evet. Bağlayacağım, yayına bağlayacaklarım olacak. Bugün neler konuşacağız biliyorsunuz. Niye kötüsünüz? Rıfkı yok. Rıfkı ben buradan gittiğimde evden bir otele bırakıyoruz. Otelden yarın gelecek. Yeni geldim için yarın geliyor. Neden kötüsünüz? Hayriye gel. Gel Hayriye. Bak seni çok sevmiş buradaki ablalar. Şimdi bugün ne konuşacağız? Çok bana dediniz, hani biliyorsunuz anket yaptım ne konuşalım diye. Birazcık özgüvenden bahsedeceğiz. Özgüvenimizi ve özdeğerimizi nasıl yükseltebiliriz? Özellikle kötü bir ilişkiden çıktığınızda böyle özgüveniniz, özdeğeriniz çok düşebilir. Ya da çocukluktan gelen bir şeyle özgüven, özdeğeriniz düşük olabilir. Bunları yükseltmek için ne yapmalısınız? Bunları konuşacağız. Sonrasında da karşınızdaki kişi sizi engelledi. Kaçtı, gitti ya da uzaklaşmaya başladı. İkisini de konuşacağız. Uzaklaşmaya başladı sizden partneriniz, ona ne yapacaksınız? İkincisi ayrıldı gitti ya da sizi engelledi. Ne yapmanız gerekiyor? Bunları konuşacağız. Şimdi özgüven ve özdeğeri arttırmak için böyle birçok böyle size maddeler söyleyeceğim. Bunlar çok iyi geliyor arkadaşlar. Hayriye süslü tabii. Dişi bizim gibi. Teşekkür ediyorum. Şimdi bakalım. Şimdi bu sayacaklarımdan kaç tanesi sizde var? Dinliyoruz, tamam mı? Bu sayacaklarımdan kaç tanesi sizde var? Sen de aşkım. İlla beni niye evlendirmek mi istiyorsunuz? Evlenmemi mi istiyorsunuz? İlla evlen de evlen. Çok evlen diyen oluyor ya. Ne yapacağım evlenip?
Sözüm vallahi adamları neydi? Bıktık vallahi adamları değiştirmekten. Bıktık vallahi ya. Vallahi doğru söylüyor. Yani o kadar bıktık kere günümüzde erkekler çok zor. Arkadaşlar erkeklerle ilişki yaşamak şu an erkekler çok değişti. Gerçekten değiştiler. Hepsi Barbie oldu. Evleneyim mi arkadaşlar? Evleneyim mi evlenmeyeyim mi? Nasıl size vakit ayıracağım bu kadar? Koca ilgi bekleyecek. Yok akşam işte soru cevap mı yapıyorsun? Gel birlikte bir şeyler yapalım diyecek. Hep telefonla oynuyorsun diyecek. Ne olacak o zaman? Onu da düşünün. Kendiniz de düşünün bak. Adam kızar olmaz. Ne elinde bu telefon diyecek ya. Bırak biraz telefonu. Gel biraz benimle ilgilen diyecek. Hep soru cevap yapma diyecek. Öyle diyecek. Böyle diyecek. Tabii. Akşam diyecek işte bana yemek hazırlansın, bir şey olsun, sohbet edelim bilmem ne. O zaman tabii ki evlenirsem size o kadar vakit ayıramayacağım. Tabii erkek ilgi bekler, çocuk gibi bir şeyler bekler. Onun için biliyorsunuz hani burada kadınlarımız da vardır. Akşam eve gelince bekliyor. Tanışma sitemiz hazır arkadaşlar. Tanışma sitesi her an açılabilir yani hazırlandı şu an. Evlilik iyi bir şey mi sizce? Hayat karartmaktan başka bir şey değilmiş. Öyle yazıyor yani birisi öyle demiş. Zor bir şey arkadaşlar. Şimdi en mükemmel adamla da evlilik yapsan evlilik zor bir şey. Yani çocuğunu bile ya da annenle bile bir süre sonra evde olsun istemeyebiliyorsun yani. Ya da böyle bir yalnız kalmak istiyorsun ya da bir yerden sonra şey yapıyor yani rahatsız olabiliyorsun yani anlaşamayabiliyorsun. Hele ki senden bambaşka diyarlardan gelmiş bir adamla çok daha zor. Oldu ben ne kadar oldu bakayım boşanalı? Tam 10 yıl oldu. 10 yıl önce oğlumun babasından boşandın. 10 yıl oldu. Ne aşağıladım erkekleri canım siz de. Ay bak nasıl alınganlık. Hemen ben diyorum ki Barbie erkek olmayın hemen kötü erkeklere sen iyi sen üstüne alınma. Birini bul bana abla diyor bazıları da. Şimdi size bir maddeler sayacağım. Hangileri sizde var? Özgüveniniz az mı çok mu buradan belirleyeceğiz. Yani bu saydıklarımdan 3 tanesi ya da daha fazlası sizde varsa özgüveniniz, özdeğeriniz az demek arkadaşlar. Şimdi söylüyorum. Hayır diyememe ve ilişkilerinde sınır çizememe. İkincisi yani eğer hayır diyemiyor ve ilişkilerinize sınır çizemiyorsanız birinci madde bu.
Bir dakika. Bir bunu şeyi kapatacağım, yorumları anla. Bu not alın arkadaşlar. Kaç tanesi var sizde, tamam mı? Ona göre özgüveniniz az mı şey mi söyleyeceğim. Test yapıyoruz şu an. Heh. Şimdi hayır diyemiyorsanız, ilişkilerinizde sınır çizemiyorsanız. Birinci madde bu. Hayır diyememek, ilişkilerde sınır çizememek. İki, biri sizi eleştirdiğinde çok hassassanız, çok önemsiyorsanız, böyle bütün gününüz kötü geçiyorsa özgüveninizin az olduğunu gösteren maddeler. İkinci madde bu. Üçüncüsü, başkalarının önünde, böyle toplum önünde konuşmaktan çekinme ya da sosyal ortamlardan kaçıyorsanız, böyle sosyalleşeceğiniz ortamlardan kaçıyorsanız. Üçüncü madde bu. Dördüncü, kendini sürekli başkalarıyla kıyaslama. Ama hep böyle kendinden üstün, kendinden daha zengin olarak görülen kişilerle kıyaslama. Beşinci, kendini değersiz, yetersiz ya da başarısız olarak görme. Beşinci madde. Altıncı, çok hızlı gün içerisinde duygu dalgalanmaları yaşanıp hemen umutsuzluğa kapılmak. Çok hızlı umutsuzluğa kapılıyorsanız. Altı mı oldu ya? Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 7. Devamlı diğer insanların sizi o kadar da sevmediğini, reddedildiğinizi, dedikodu yapıldığını düşünme. Ama bunu sürekli düşünüyorsunuz ve devamlı böyle modunuz düşüyor. 8. Karar almakta zorlanıyorsunuz. İlla birilerine soruyorsunuz. Ay bunu mu giyeyim, bunu mu alayım, bunu mu yapayım, şu işimi değiştireyim mi, işte sevgilimi arayayım mı, aramayayım mı? 8. madde bu. 9. Düşük beklentilere sahip olma. Çok yüksek beklentileriniz yok. Düşük beklentileriniz varsa, yani geleceğe yönelik, atıyorum bir öğretmensiniz, işte şu okula geçerim ama farklı bir beklentiniz yok. Yani mesela okulda müdür olurum değil de ben burada öğretmen olarak kalırım gibi mi? Yani beklentileriniz nasıl hayatta? Düşük beklentileriniz varsa o da özgüven azlığı. 10. Fiziksel görünüşünüzü beğenmemek. Hep böyle burnum biraz şey mi, yanağım biraz böyle mi, kilo aldım, selülitim var. Bunlar varsa. 11, 10 mu 11 mi karıştırabilirim arkadaşlar. Sevilmeme, suçluluk ve utanç duyguları. Yani daha çok etraf tarafından sevilmediğinizi düşünüyorsanız. 12. Fikrinizi söyleyememe, söylerseniz onaylanmama korkusu. 13. müydü? 13. Çok fazla başkalarına ihtiyaç duyma, yalnız kalamama, yalnız bir yere gitmekten çekinme ya da başkaları yeni bir ortama girdiğinizde çekimserlik yaşama ve risk almama. Eğer bunlardan üçü ya da daha fazlası varsa arkadaşlar, demek ki özgüveniniz düşük demektir. Fullediniz mi? Özgüveniniz düşük. Şimdi ne yapacağınızı söyleyeceğim. Şimdi size Çok etkili 14 madde söyleyeceğim. Bu 14 maddeyi yapacaksınız arkadaşlar. Bu 14 madde sizin özgüveninizi ve özdeğerinizi yükseltecek. Notlarınızı alın o yüzden. Şimdi bu özgüveniniz olup olmadığına dair zaten maddeleri okudum. Eğer o maddelerin çoğu, üçünden çoğu da varsa 3 ve çoğu, ne oluyorsunuz? Özgüveniniz düşük oluyor. Peki şimdi özgüveniniz düşük ya da özgüveniniz sınırda, yüksek ama bazı dönemlerde düşüyorsa ne yapmanız gerekiyor? Onları söyleyeceğim. Şimdi madde 14 maddeyi not alın. Bu arada soruyorsunuz, kolyem ve parfümüm biliyorsunuz iz bırakan, vazgeçilmezlik yaratan parfümü Essay.com.tr'den alabilirsiniz. Onun da linkini size bırakıyorum arkadaşlar. Alabilmeniz için iz bırakan, vazgeçilmezlik yaratan bir parfüm biliyorsunuz. Yağları da alabilirsiniz siteden. Yayını kaydedeceğim. İnşallah. Bazen problem oluyor, kaydedemiyorum ama söyleyeyim. Biraz bu Instagram'la da alakalı bir şey oluyor ya. Yorumu başa tutturdum. Aa, bir dakika. Aşk ruju çıkıyor. Evet. Bak şimdi. Bu yok. Yani düşünün, öyle bir ruj düşünün ki içinde Hürrem'in özlerinden ve biliyorsunuz birçok böyle aşık edici öz bulunacak ve dudağınıza bakması, konuşmanız ve hatta yani öpüşmenize bile gerek yok. Sonra öpüştüğünüzde iyice iz bırakan bir ruj geliyor arkadaşlar. Ne ruj ne ruj ama. Şimdi özgüven eksikliğinden kurtulmak için ne yapacaksınız arkadaşlar? Bu arada şunu söyleyeceğim. Özgüvensizseniz bak demin evet aşk ruju geliyor. Çok güzel bir aşk ruju. Şimdi eğer özgüveniniz azsa arkadaşlar ilişkide de değersiz hissettirilirsiniz ve yeteri kadar ilgi ve sevgi görmezsiniz. O yüzden özgüveniniz ne yapacaksınız? Yükselteceksiniz. İlişkinin içinde, yani şu anlatacağım özgüvenle ilgili maddeler ilişkinin içinde de sizin değerli olmanızı sağlayan şeyler. Hem kendi hayatınızda hem de ilişki için kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne? İlk önce bak başladık. İlk önce merhameti kendimize göstereceğiz arkadaşlar. Kendinizi şikayet etmekten, eleştirmekten, devamlı mükemmel olmaya çalışmaktan vazgeçeceğiz. Merhameti önce kendimize gösteriyoruz. Bak bu çok önemli bir şey. Çünkü bana gelen danışanlardan, diğer çevremdeki insanlardan da gördüğüm hiç kendilerine şefkatli ve merhametli değiller. Hep acımasızlar, eleştiriyorlar. Vay hata yaptım, vay pişmanlıklar, işte başarısız oldum bilmem ne diyerekten dışarıdaki insanlara, arkadaşlarına verdiği saygıyı, sevgiyi kendine vermiyor. Önce kendinize vereceksiniz. O yüzden bu arada her gün bunu yaparken, özgüveninizi arttırırken şu çok önemli. Mutlaka Yasemin yağını biliyorsunuz. Yasemin yağıyla bu bölgeye Aura çapası yapmak özgüveni de arttırıyor. Neden? Çünkü özgüveniniz yükselince, yani buraya çapa yaparken iyi özelliklerinizi hatırlamanız, geleceğe dair ümit dolu olmanız, gelecekte ne olacağınızı hayal ediyor olmanız lazım. Yasemin yağı ile burayı timus bölgesini titreştirip, bakın şu bölge. Şurayı bir vurun. Böyle hafif bir şey hissedeceksiniz orada. Vurdunuz mu arkadaşlar? Bu bölgeyi vurduğunuzda burada bir boşluk duygusu, böyle bir titreşim hissedeceksiniz. O sizin hem auranızı yükseltiyor, enerjinizi yükseltiyor, özgüveninizi yükseltiyor. Ama mutlaka şeyle birlikte yapıyor olmanız lazım. Çok pardon. Yasemin yağıyla yapmak ne yapıyor? Daha fazla titreşimi ve özgüveni arttırıyor. Şimdi ikinci, olumsuz iç konuşmalarınız varsa, yani böyle içinizden hep böyle olumsuz olumsuz konuşuyorsanız, yani işte zaten başarısız oldun, onu da yapamadın, niye aramadı, seni sevmedi mi, arkadaşın gördü. Birazcık böyle kendi içinize bir odaklanın. İçinizden böyle olumsuz olan iç konuşmalarınız varsa onları durdurmanız gerekiyor ve şöyle demeniz gerekiyor. Zaman zaman başaramasam da ben değerli bir insanım. Bunu tekrar tekrar kendinize söylemeniz çok önemli arkadaşlar. Zaman zaman başarılı olamasam da ben değerli bir insanım. İşte ilişkimi tutturamasam da ben sevilmeye layığım diye kendinizi motive edeceksiniz. Yani olumsuz iç konuşmalarını değiştirmeniz lazım. Çünkü bir insanı aşağı çeken içerisinde olumsuz iç konuşmalar olduğu zaman arkadaşlar kişiyi aşağı çekiyor. Onun için bunları değiştireceksiniz. Hemen hayatta başardığınız şeylerin listesini yapın. Bakın dilek ajandasında da bunu diyorum. Bu çok önemli. Neler başardınız siz? Ne iyi özellikleriniz var? Neleri başarabildiniz? Şimdiye kadar yaptıklarınız ne? Hem aura çapası yaparken dilek ajandanızı da yapmanız, yazmanız lazım. Bu olumlu yanlarınızı keşfediyorsunuz. Her gün başardığınız şeyleri kendinize hatırlatıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok